Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Süner. Bugün İsa'yla maç atacağım. Hadi bakalım videoya başlayalım. Yanımda İsa. Hemen ilk kadromu göstereyim. Böyle kadrom. Her neyse. Gördüğünüz kadromu. Bir türlü yarak göre video çekemedim. 17-18 dakika oldu. Bu yarak göre dondu. Tamam. Nereden atacağım İsa? Konuş İsa, utanma.
Gösteri maçı kısmına geçiyorsun.
İsa'nın kanalının linkini atarım.
Yerel maçı
Hatta kaç kaç dizerim İsa'yı bilmiyorum.
Oyun oluştur dedim.
General Mobil. Tamam. Oyun sesi geliyor da benim sesim gelsin daha şey. İşte görüyorsunuz İsa şey gibi kadrosu var.
Dur, kadroları göster.
Harika. İsa'nın kadrosundan en sevdiğim kişi Coman ve Mbappe. Laporte olmamış İsa oraya. <laughs>
Olur olur, bir şey olmaz.
Neyse videoya başlayalım. Bir dakika dur, videoda mıyız? Videodayız. Başla bakalım. Seni kaç kaç dizeceğim. Ama donuyor ya, ben böyle asla bir şey yapamam. Neyse İsa'yı şimdiden tebrik edeyim. Oha, Hakimi almışsın.
Aa, sen de verin ya yani.
Kalecinin Alisson'un ağzına vereceğim birazdan. Yani
95'lik kaleci Alisson.
İsa'nın eline vereceğiz şimdi. Yanlış anlanmasın yani, oyunda diyorum. <laughs> Değil mi İsa?
Evet.
Biraz sesli konuş, sesin gitmiyor.
Şimdi kim kimin eline veriyor onu göreceğiz.
<laughs> Evet, Ezi'yi görüyorsunuz. Şaka lan, ezik değil, harika oynuyor. Ya da yiyor. Ya defans senin amına çakayım salak defans ya. Amına koyayım. Vur kafayı. Aum bu yenk. At oraya. Aubameyang. Amına çakayım senin ben. Hemen Alisson'da. Orospu çocuğu defans ya. Ya amına koyduğum defansı ya.
Asiktir offside.
Oy tamam, ben de diyorum.
İstatistiklere bak diyeceğim %73.
Olabilir yani, kadın çok daha iyi. Buna rağmen bir şey yapamıyorsun. Gerçi yapacaksın ama merak etme. Şimdi Junior anasını belleyecek. Rende Spor'un.
Vlahovic. Sesim gitti. Teamrende'den stadında rezil oluyor Teamrende, evet. Navas. Anasını lacivertte boğarım dedi.
As. Hayır offside eri.
<laughs> Bu arada arkadaşlar video çekiyoruz. Ben Hataylıyım. Şunu bilin. Ama Hataylı olmak Hataylı olmaktır. Bu kadar basit. Zaten konuşmamdan belli. Garip.
Bilmediğimiz bilgi için <laughs> teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Bizi aydınlattığınız için ayrı olarak.
Ama Adanalıyım desem daha doğru.
Gene offside olursa sikeceğim artık. Laporte! Yürü bir Laporte yürü.
Junior. Yarak gibi Vlahovic'e. Vlahovic yarak gibi attı topu. Orospu çocuğu ya. Tutuyor beni. Yok mu faul orada? Yeminime tutuyor ha. Yakamdan tutuyor orospu. Şimdi ya reklam gelmedi. Ay amına koyayım grubun. Bir dakika geliyorum arkadaş.
Bakayım. Bana gelmedi.
Merhaba arkadaş. Ha, başladık videoya. Şimdi 60 oynatıyorsun beni ama Vlahovic sikti. Deam Rende takımını. Hakim amına koyarım dendi bu takımın. Evet.
Alış.
Evet. Donmasa daha iyi olacak. Aubameyang şu kafayı vursan iyi olacak. Evet. Şu an kulaklığın mikrofonu dibimde sanmıştım. Zaten mikrofon bir bok işe yaramıyor. Sesi ayarlamak lazımmış. Junior. Tokatlayacak da Hakimi'yi hızda. Junior. Evet. Junior da top. Junior gidiyor. Verratti. Verdi. Aubameyang. Aubameyang. Orta geldi. Junior kaleci. Alisson. Alisson. Yarak gibi kurtardı. Yani harika kurtardı. Amına koyayım o yüzden onu. Alisson ya. Küfür edeceğim ha. Yarak gibi kurtarıyor amına koyayım.
Bu orospu çocuklar niye topla şey yaptıklarında şöyle.
Şimdi amına çaktım. Tamam. Bu kadar. Vur!
Gene Alisson.
Alisson amına çakacağım yeter ama ya. Şimdi çaktım sana Alisson.
95'lik kaleci oğlum.
Şimdi çaktım kalecine. Şimdi. Junior al. Tokatladı adamını. Şimdi işini bitirecek değişiklikler yapayım. Hızlı oyuncu bunlar yorulmuş.
Ve Team Rende'nin işini bitirecek 3 kişi girdi.
İki şut atmışım, iki şut atmışsın.
Video devam ediyor mu? Devam ediyor. E bu yarak gibi çok tıklandı. Donatsa öyle olur tabi. Yarak gibi. Haydi gol! Yahu donma ya. Bayağı donuyor arkadaşlar. Neyse şimdi videoyu atacağım bu bittiğinde. Kaç dakikalık video oldu? Sanırım 9 dakika bir maç. Ansu Fati. Barcelona'nın genci. Fati gidiyor. Fati çok hızlı. Alisson'a vermeye gidiyor. Ve Rashford. Fati. Ben sizin elinize vereceğim dendi Fati'den. Rashford da. Rashford! Şutu olmadı.
Ben gönderdim kaleciye salak. Rashford şutmadı ki.
Hayır. Mbappe.
Ya sikeceğim artık ya. Herkes dibimde dibimde.
Evet. İsa'nın eline vereceğim.
Ha siktir. Ya.
Ve Coutinho. Coutinho. Ve maç bitti. Mehmet o aldı. Devam eden de takım. Konuşamıyorum amına koyayım. Neyse siktir et.
Allah'ını sikeyim.
Ya bu ben yarak gibi konuşuyorum neyse. Nasıldı İsa maç? Seni yendim. Yeniden eşleştiririz bir dakika. Kaç dakika oldu? Sence atayım mı videoyu? Devam mı edelim?
Manyaksın amına koyayım.
Ha? Neyse arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Bunu atmak zorundayım çünkü video uzarsa şey oluyor. Ne oluyordu? Video yavaş atılıyor. Şimdi bir video daha çekeceğiz, tamam mı İsa? İsa'nın kanalının linkini vereceğim. Vereyim mi İsa? Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ver istiyorsan.
İsa üzgünlükten çok üzüldü onu dizdiğim için. Kendinize iyi bakın ve <laughs>